Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Ayşe?
Bugün hastanede saklambaç oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım bence hemen uzatmadan. Gel Ayşe.
Ya bir dur, geliyorum ya.
İşinden işinden. Ama dünyalarımız değişmemiştir büyük ihtimalle. Gel sen de gel.
Değişti.
Ha, tamam.
Sen çık. Bana
Ya sus ya. Sen ışınlan.
Ya sen
Sus ya. <laughs> Sen.
sen Ya sen
Tamam ya. <laughs> Ni ha ha ha.
Ya
Ne? Ne? Tamam biliyorum. Tamam oyundayız yani. Gel bak nereye sayalım biliyor musun? Buraya sayalım. Çok iyi.
Şuraya. Buraya say.
Bebek oluyor. Oha! Oraya nasıl gireyim Ayşe?
<laughs>
Senin gibi küçük değilim ben.
Zıpla. Bak şöyle zıplarım.
Zıplanmıyor, zıplanmıyor.
Bak, bak böyle ben nasıl zıplıyorum o zaman?
Giremiyorum, giremiyorum kanka.
Şuradan.
Kanka küçük değilim, giremiyorum.
Çık bak. Girilmiyor.
Sayıyorum. Aa, tamam dur. O piti piti yapacağım. O Allah'ın dediği olur. Ben çıktım. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Yavaş. Yavaş.
Arkadaşlar ben sayıp geliyorum. Arkam, sağım, solum, sobe, saklan, yan ebe. Evet, aramaya başlıyorum Ayşe. Hazır mısın?
Evet. Video başlattın mı?
Tamam. Evet başlattım. Şimdi arkadaşlar şuralara bir bakalım. Açılmıyor mu ya? Neyse. Bakın buraları iyice şöyle dip köşe bakalım. Şuraya girmiş olabilir aslında. Ay girmemiş. Çok iyi yer buldum arkadaşlar. Acayip iyi yer buldum arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şuralara bir bakalım. Üst kata saklanmıştır büyük ihtimalle. İpucu var değil mi? İpucu versin. <laughs> Ya ipucu olsun ya. Koskoca hastane neyesinde bulacağız ya?
Ya bu. Allah Allah.
Ya salak mısın? Söylesene ipucu bir tane.
Hayır.
Ben de sana vermeyeceğim.
Tamam verme.
Koskoca hastanede bulabilecek misin? Üst kata saklanmış arkadaşlar.
Buldum ben seni. Ebileceğim. Ben ebileceğim.
Allah
Evet.
ya. Allah. Allah.
Say. Say. Say dur. Bir dakika. Küçüleceğim dur.
Allah senin var ya şimdi. Ne?
Tamam. Saymaya başla. Tamam say hadi. Bak bak yok.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21,
İçinden sayma. Ya.
30,
Ya içinden sayma.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Onu ben sana tam sonra saklanmayı ne be.
Ya hayır ya. Saklanmamıştı ya.
Neyse birleştirirsin. Yine bir daha.
Neyse.
Açtın mı videoyu?
Çoktan.
He?
Ya bir şey yok ya. Sus tamam.
Ne diyorsun ya?
Sus tamam sus tamam.
Hayır ya, bir istek geliyor. Küçük bebeğim ha.
Tamam, çok iyi yer buldum.
Ben çok iyi yer buldum.
Öv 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 öv.
Bla bla bla.
Şimdi neredesin söyle, seyirciler merak etmesin.
Ben şu anda hala alt kattayım, şeydeyim. Alt katta, hala alt kattayım. Şimdi üst kata geliyorum.
Tamam.
Baga girdim. Ya senin şimdi var ya. Aa, valla. Ay. Buldum seni.
Ya ya. Yanlışlıkla. Oha, ayaktayım bak.
Ne?
Ayaktayım bak.
Ya gördüm de ebeliyorum seni.
Ama ben unuttum.
Ebe.
Ha.
Ya neredeydi orada tepiniyordun.
Tamam, yazıyorum. Sayıyorum. Bir, iki. Arkadaşlar ben sayıp geliyorum. 100. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu bebek kılığından gideceğim. Hayır.
Önüm arkam sağ sol sobe saklamayı da edemedim.
Tamam demesem ne olacak? Evet. <laughs> Niye ben alt katı aramadım? Neyse üst kata.
Kanka burada çok iyi bir şey oluyor. Benim gördüğüm yer çok iyi bir şey oluyor.
Üst kata.
Ha.
Ben direkt üst kata çıktım. Çünkü öyle. Alt katta olmadığını biliyorum.
Ben benim benim gördüğüm yerde çok güzel bir şey oluyor. Ha.
Yukarıda mısın?
Hayır.
Yalancı.
Neden söyleyeyim ya? Hilli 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 hilli.
Evet.
Ne oldu?
Ebeleyeceğim bu. Gördüm seni. Ebe.
Ya ama ya.
Ne?
Ya ama alt kata bakmadan şey yapıyorsun.
Ne?
Alt kata bakmıyorsun.
Ya baktım aslında, ben seni kandırmak için öyle söyledim.
Aynen baktın, aynen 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 aynen.
Videodan görürsün salak.
Say.
İşte planımı.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 20.
Bakıyor musun?
Yo.
Değil miyiz?
28, 29, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 50, 50 miydi? 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70.
Tamam bitti. Bitti tamam ya, saymana gerek yok daha.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayın eve.
Ben asla bulamazsın.
İlk önce alt kata bakacağım. Sen ilk önce üst kata bakmayacağım.
Ben üst kata bakmadım ki zaten. Alt kata baktım, sonra üst kata baktım. Videodan görürsün sonra yayınlanınca.
Buraya iyice bakayım da ne olur ne olmaz. Hiçbir yer göremiyormuşum. Çıkmış önüme. Hiçbir şey.
Neredesin? Alt kattasın değil mi?
Evet, alt katta tuvaletteyim şu anda.
Tamam.
Bakıyorum sana. Kanka, hastanenin böyle gizli yeri yok değil mi?
Yok. Bildiğime göre yok ama. Yani bilmediğim de olabilir.
Tövbe bismillah, ne oluyor? Öpecek biri beni burada. Şimdi bebek olsam nereye saklanırım? Öyle bebek olur. Anladın mı? Buraya kadar anladın mı? Burada bir tane evcil hayvanı var.
Seni bulamıyorum. Gıcık o. Seni bulamıyorum. Lan Neon Doğan burada da var. Tövbe bismillah, ne oluyor tövbe tövbe. <laughs> Ben tuvalette olanları görsen.
Ne oluyor kanka?
<laughs> Evet.
Kanka düşündüğüm şey olmuyor değil mi?
Anladın değil mi?
Anladım. <laughs>
O yüzden hemen çıktım oradan.
Çık edepsizler ya.
Neredesin ya? Bulamadım seni bir türlü.
Bulamayacaksın. Sus. Yeah.
Seni bulamıyorum.
Beni bulamayacaksın. Arkadaşlar çok zor bir yer değil mi ya? Aklı ermez bile buraya bakmaya.
Ya ipucu ver. İpucu ver.
Sen bana ipucu verdin mi?
Ya ama yine de buldun beni. Ben seni bulamıyorum.
E, ne yapayım?
Sonra sen beni buluyorsun.
Ben de seni bulmakta zorlandım. Ne yapayım? Bana ne?
Ya. Of ya. Yoruldum. Zeynep saklan.
He.
Yok bir şey. Zeynep, seni de döveyim mi burada ha?
Ne mi? Kanka sen kesinlikle ne yapıyorsun biliyor musun?
Neredesin?
Baktın odalara tekrar tekrar girip bakıyorsun değil mi?
Evet.
<laughs>
Buldum seni, buldum. Koltuğun arkasındasın.
Hayır ya. Nasıl bulamam kanka, çok komik görünüyordu.
<laughs>
Evet. Video bitti.
Evet.
Video bitti.
Evet.
Ama çok güzel bir yere saklanmamış mıyım?
Evet. Oh, oh. Go, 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 go.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Video bitti.
Ayşe beni bulamadı.
Video bitti. Kapa.
Hı.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyin.
Beğenin arkadaşlar, beğenin.
Vermeyin. Abone de olmayın buna.
Ayşe'nin YouTube kanalına abone olmayın.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun. Bunun kanalına olmayın.
Arkadaşlar ya sus ya.
Abone olmayın, abone olmayın, abone olmayın.
Kapat.